Canlı kilo arkadaşlar yüz otuz altı yüz otuz yedi böyle bir şey.
Bak rındır rındır bana bir
Burada çekeyim arkadaşlar. Diyarbakır hayvan pazarı arkadaşlar. Arkadaşlar canlı kilo e, yüz otuz yedi binden almış. yüz otuz yediye almış arkadaşlar. Yani çifti on bin dört yüze gelmiş. Bu senenin kuzuları bunlar. Yani kuzular güzel, temiz, ran, şey, radumanlı yani. Kalite süper. Bunların çifti arkadaşlar şu an on bin dört yüze gelmiş. Burada da geçen senenin kuzuları var arkadaşlar. Onlar da toklu.